Merhabalar değerli izleyenler, BTCHaber TV'den herkese selamlar. Tarihler 26 Aralık 2023'ü gösteriyor. Artık yavaş yavaş yılı 2023'ü noktalamaya hazırlanıyoruz. Son haftadayız ve yavaş yavaş yılbaşı hazırlıkları da yapılıyor. İşin bir bu tarafı var, bir de tabii Santa Rallisi çok fazla konuşuluyor yılın böyle zamanlarında doğal olarak. Ciddi de bir yükselişe de imza attı piyasa. Fakat bir altcoin var ki aradan çok net bir şekilde sıyrılan, kendisini çok parlak bir şekilde gösterebilen. Biz de bugün bu yayını ona ayırmak istedik. Solana. Solana'nın çok ciddi bir yükselişi var son dönemde. Özellikle de geçtiğimiz aydan bu yana neredeyse 2x yaptığını söyleyebiliriz. Fakat ne oldu? Yani Solana'da nasıl bir yükseliş var? Neden böyle oldu? Devamı gelir mi? Vesaire. Bunların hepsini Tuna Kaya ile konuşacağız. Sizler kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben bu hatırlatmayı size artık bu yıl için son birkaç kez daha yapmış olacağım. Tuna Bey hazırsa onu da stüdyoya davet edip sohbetimize başlayalım. Sizler de çayları kahveleri tazeleyip bizlere katılırsınız. Tuna Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emirhan Bey.
Şimdi Tuna Bey, ben bir giriş yaptım. Hemen sözü de size bırakacağım. Solana neden bu kadar yükseldi? Daha yükselir mi? Herkesin merakla beklediği soru bu.
Evet, işte bu en son bu FTX borsasının iflası ile beraber FTX'in elinde ciddi anlamda Solana kilitli olarak kalmıştı. Sonrasında da işte Solana'yı 8 doların altına kadar düşürdüler. Düştü yani tabii normal olarak. Ve buradan küllerinden doğan Solana şu an itibariyle işte tekrar 100 dolar bandı üzerine çıktı. İşte bu sürece nasıl geldik? Öncelikle bu FTX elindeki Solana'ları sanırım 1,5-2 ay öncesinden kilitlediğini, büyük bir miktarda kilitli tutacağını söyledi. İşte ondan sonra Solana 20 dolar bandını aştı ve yükselişe geçti. Bu Solana'daki yükseliş özellikle bu son bir ayda biraz daha ivme kazandı. Burada yükseliş öncelikli olarak ekosistemi büyüttü. Ondan sonra işlem hacmi artmaya başladı. Aktif DeFi kullanıcı sayısı önce 200 bini geçti. Şu an itibariyle bu 200 binin de çok çok üzerinde seyrediyor. Yine burada ciddi anlamda NFT satışları olmaya başladı ki buradaki NFT satışları Ethereum ağındaki NFT satışlarını geçti. Mesela NFT'ler burada işte Ethereum ağının özellikle çok çok üstünde kayıtlı olarak gerçekleşti. İşte bütün bunlara baktığımızda bir de bu yükseliş trendi bir FOMO etkisi yaratmaya başladı.
Ki çok böyle tanınan, bilinen önemli analistler 300 bin seviyelerini telaffuz etmeye başladı. Aralarında 1000 doları telaffuz etmeye başlayanlar olunca işte o 80 doların üzerindeki o 80 dolar bölgesi grafik üzerinde konuşacağız. Önemli bir direnç bölgesiydi. O 80 doların üzerinde Ethereum, düzeltiyorum, Solana ciddi anlamda bir ivme kazanarak kendini 100 dolar bandı üzerine attı. Burada grafik üzerinde de göreceğiz. Artık 140 dolar, hatta 143 dolar gibi bir bölge var. Bu bölgenin üzerinde Solana tarafında artık ivmenin daha da hız kazanacağını bekliyoruz. Ama her şey işte bu 10 Ocak'a kadar SEC'in Bitcoin'in ETF'lerini onaylama süreci nasıl olacak? İşte onaylayacak mı? Bütün bu durum önümüzdeki dönemde ekosisteme büyük bir ivme kazandıracak. Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Şimdi ekranımızı hemen burada paylaşalım.
Tabii.
Ekran paylaşmayı <clears throat> ihmal ettik. Şimdi hemen <clears throat> şöyle paylaşalım ekranımızı. Evet. Paylaşalım oradan.
Ben bu arada bir hatırlatmayı da yapayım siz o ekranı paylaşırken. Solana aynı zamanda piyasa değeri açısından da çok ciddi bir ivme kat etti, yol kat etti ve bir üst basamağa da yükseldi BNB'nin önüne geçerek. İşlem hacmi sizin de bahsettiğiniz gibi çok yükseldi. Ethereum'dan sonra en fazla işlem yapılan konumuna geldi. Gibi gibi yani son dönemde çok ciddi atılımları var Solana'nın fiyat açısından da. Buyurun, ekranınızı görüyoruz şu an.
Şimdi CoinMarketCap üzerinde baktığımızda Solana işte BNB'nin sizin de ifade ettiğiniz gibi BNB'nin önüne geçti. Hatta XRP'yi de geçmişti. Şimdi BNB'yi de aştı ve 49 milyar dolar seviyesini yukarı doğru aştı şu an itibariyle ki bu daha da dün yüksekti. İşte 120 dolarlı seviyelere gelmişti. Burada Ethereum'a baktığımız zaman 268 milyar dolar ve Solana 50 milyar dolar, yani bunun 5'te 1'i kadar gözüküyor. Bu yönüyle de ekosistemde özellikle büyüme, burada Solana ağındaki büyümeyi, yani biraz önce saydığım işte fiyat yükselişi, fiyat yükselişinin ağdaki işlem hacmini arttırması, NFT satışlarının artması ve burada oluşacak FOMO etkisi ve fiyatın daha da yükseleceği yönündeki beklentiler Solana ağında önemli bir sorun olmazsa, ki çeşitli dönemlerde sorunlar oluyor, tıkanıklıklar oluyor vesaire. Bunlar olmasa Solana yani ki 10 Ocak itibariyle de SEC Bitcoin'in spot ETF'lerini onaylarsa Solana yükselişine devam edecek. O yükseliş sonrası oluşabilecek seviyeleri de birazdan sizlerle paylaşacağım. Bu bir Emirhan Bey. İkincisi ise şöyle baktığımızda toplam Kilitli varlıklar bazında baktığımızda Ethereum burada önemli bir seviyede bulunuyor. Ve burada Solana'ya baktığımızda Solana şu gördüğünüz gibi 1.539 milyar dolar seviyesinde seyrediyor.
Hı hı.
İşte Ethereum'a da baktığımızda totalde 28 milyar dolar seviyesini aşmış durumda. Ama bu toplamda böyle, ama NFT tarafında Solana şu an itibariyle Ethereum'un oldukça önünde seyrediyor. Ve burada şunu da göstermek istiyorum. Şurada Solana yer alıyor. Ekranda duruyor değil mi?
Evet.
Evet.
Hı hı.
Şimdi Solana'nın şöyle baktığımızda market cap TVL'ine baktığımızda 31.86 seviyesine çıkmış durumda. Diğer bu içerideki bu Layer 1 projeleri içerisinde önemli oranda bir fark atmış durumda.
Hı hı.
Solana ağı bu yönüyle de dikkat çekiyor. Diğer nokta ise baktığımızda Solana şu anda Ethereum, Tron, Binance Smart Chain takim ve işte 5. sırada yer alıyor bu ağlar içerisinde. Evet.
Pekala, bir teknik analiz alabilir miyiz Tuna Bey? Bir de yani Solana'nın geldiği o önemli seviyeleri konuşalım. Nereden nereye gidiyor? İşte yani şu ortaya koyduğunuz tablo çok çarpıcı.
Evet, şimdi şöyle baktığımızda 80 dolar seviyesini, ki ben bunu Twitter'da da paylaşmıştım. Aslında ta 20 dolar seviyesinden beri özellikle bu 26 dolar seviyesinin çok kritik olacağını ve buranın üzerindeki haftalık kapanışın bizi basamaklı bir şekilde 143 dolar seviyesine kadar götüreceğini söylüyordum ki bu çok eski bir grafik, yani hiç üzerinde oynamadım. Aynı şekilde koruyorum. Burada işte bizim 50 bandımız vardı. Burayı açtık. 80 bandı vardı. Çok önemli bir direnç. Daha önceki dönemlerde de baktığımızda burası hakikaten aşılması oldukça güç olan bir bölgeydi. İşte bu bölgenin aşılması sonrasında ise bizi 143 dolar seviyesinin beklediğini ifade etmiştim. Elbette 143 dolar sonrası ne olur? Yani burayı biz açtıktan sonra ne olur? Onu da ben şöyle Fibonacci çalışması yaptım ki burada yaptığım Fibonacci çalışmasında biraz farklı değerler de kullandım. Yani genel o 5 basamağı kullandım ama bunun dışında ara basamaklar da ekledim. Yani kendime özgü bir çalışma yaptım. Burada da bizi yani özellikle burada ne var şey anlamında 143 dolar demiştik ki burada durumlar farklı olabilir. Sonra ne bekliyor? İşte 163 dolar, 205 dolar, 259 dolar. Yani daha önceki 259 dolar tepesini, 260 dolar tepesini açtıktan sonra Solana'nın sırasıyla 327 ve 410 dolar gibi hedefleri var. Yani buraya gidecek demiyorum. İzleyenler sakın yanlış anlamasın. Hani merak ediyorlar Solana daha sonraki daha önceki zirvesini aşarsa hangi seviyeleri görebiliriz?
Hı hı.
Ben yaptığım Fibonacci çalışmasında bu seviyeleri görüyorum. Ama şey anlamında Solana'da özellikle 143 bandının çok kritik olduğunu, belki yılbaşına doğru burayı da tetikleyebilir 143 bandını. Ama buranın aşılması için işte 10 Ocak tarihindeki SEC'in o Bitcoin ETF'leri konusundaki kararı çok çok önemli olacak. Hem Solana için hem de kripto ekosistemi açısından son derece kritik bir karar olacak.
Peki Tuna Bey, 2024'te beklenen boğaya Solana'nın öncülük etme şansı, ihtimali var mı? Çünkü yani şu anlattıklarınız çok güzel bir tablo çizdi. 2024'te Solana önderliğinde bir boğa görür müyüz?
Yani şunu tekrar göstermek istiyorum. Yani burada baktığımızda Ethereum burada dirilmeden, yani altcoin'ler için söylüyorum. Ethereum burada dirilmeden, Ethereum'a akış artmadan, Ethereum fiyatı özellikle benim belirttiğim bir 2500 dolar seviyesi var. 2500 doların üzerine Ethereum kendisini atmadan burada ben Solana önderliğinde piyasanın canlı kazanacağını düşünmüyorum. Yani benim düşünmem önemli değil. Aslında piyasanın genel akışı da bu yönde. Yani burada Ethereum'a para girecek, Ethereum ağı daha da büyüyecek. Bu büyümede tabii zincirleme olarak diğer sisteme, altcoin'lere, ekosisteme etki edecek ve bu şekilde taşıyıcı olacak. Elbette Bitcoin burada öncüdür, kraldır. Bitcoin'de de bizim, yani benim takip ettiğim 48.000 bölgesi var. Öncelikli olarak bu 48.000 bölgesini Bitcoin'de aşıp Bitcoin'in buranın üzerinde oturup burayı sağlamlaştırması gerekiyor. Bu olduktan sonra da piyasada genel anlamda akışın yukarı doğru olacağını bekliyorum ben. Zaten şöyle, bu tabii teknik anlamda durum böyle. Biz rakamlarla konuşuyoruz ama hani bir de bunun temel analiz kısmı var. Temel tarafta da işte SEC düzeltiyorum. Artık gerek Avrupa Merkez Bankası gerek ABD Merkez Bankası FED faiz artırımlarında sona geldi ve son 3 şeydir FED faiz arttırmıyor.
Toplantıdır.
3 toplantısı arttırmıyor. Bu da artık önümüzdeki aylarda, önümüzdeki toplantılarda ki ben Mart ayını bekliyorum. Uzun süredir de burada konuşuyorum, yayınlarımda da konuşuyorum. Mart ayında bekliyorum ve Mart ayı ya da olmazsa Mayıs'a sarkar, Mayıs toplantısına sarkar. İşte bu durum artık Fed'in ve merkez bankalarının faiz artırımında sona gelmesi ve önümüzdeki dönemde özellikle bu yeniden bu parasal sıkılaşma evresinin artık 2024 yılında sona ereceği ve Bitcoin'in halving olgusu ve halen her ne kadar baksak da böyle Solana, işte AVAX öncülüğünde yükselişler olsa da Ethereum'un halen yükselmediğini, hatta çok sayıda altcoin'in %90'ın altında bulunduğunu, o zirve seviyelerinden %90'ın altında bulunduğunu görüyoruz. Yani Ekosistem henüz çok büyük bir atağa geçmedi. Bu durum, bu ölçekte de baktığımızda ekosistemin önünde uzun bir süreç var ve 2024 yılında ben genel anlamda ara ara küçük düşüşler olsa da yükseliş trendinin devam edeceğini bekliyorum. Burada bizim bir milat tarihimiz var. O da işte 10 Ocak'a kadar SEC Bitcoin'in spot ETF'lerini onaylarsa ki %90 böyle bir beklenti var. Piyasanın bu kadar yüksek bir beklentisi olduğu konumda SEC'ten ben böyle bir ters karar gelmesini beklemiyorum. Belki bir müddet hazırlıklar tamamlanmamışsa tüm başvuruları ya da büyük bir kısmını birlikte onaylamak adına küçük bir erteleme gelebilir. Bu erteleme zaten piyasa üzerinde olumsuz etki yaratmaz. Red kötü olur. Bu sağlandıktan sonra artık kripto paralarda biz artık zararda olanlar zararlarının yavaş yavaş düzeldiğini, işte yeni giriş yapanlar da karlarını böyle güzel güzel arttığını seyrede seyrede 2024 yılını tamamlayacaklar.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum Tuna Bey. Böylece çok hap bir şekilde aslında Solana'nın neden yükseldiğini, işte o FTX döneminde öldü bitti denilen Solana'nın küllerinden nasıl doğduğunu ve 10 Ocak'la birlikte de yükselişe geçme ihtimalinin ya da bu yürüyüşünün en azından devam etme ihtimalinin olduğunu öğrendik sizden. Bir kez daha ağzınıza sağlık. 2023'te sizinle çok güzel yayınlar yaptık. Umuyorum 2024'te de aynı şekilde devam etmek üzere.
İnşallah ve tabii böyle piyasa yükselsin. Yeşil yeşil, güler yüzlü bir şekilde iyi yayınlar olsun diliyorum. Herkese şimdiden kanalınızdan tüm izleyenlerimize 2024 yılının güzel geçmesini, kripto ekosisteminin sürekli yeşil kalmasını diliyorum. Hoşça kalın diyorum.
Teşekkürler. İyi çalışmalar. Değerli izleyenler, BTCHaber TV'de Tuna Kaya'yı konuk ettik ve Solana'nın son dönemdeki yükselişine şöyle bir baktık. Çok da derinlemesine bir inceleme yaptık. Diğer altcoin'lere özellikle girmedim bu yayında. Sizlerin affına sığınıyorum. Çünkü Solana özellikle de son dönemde yaptığı bu atakla adından çok söz ettirdi ve dolayısıyla ona ayrı bir yayını da hak ettiğini söylemek lazım. İşte altındaki dinamikler neler? Gelecekte bizi neler bekliyor? Piyasayı yorumlamak açısından da Solana'yı birazcık anlamak lazımdı. Tuna Bey de sağ olsun farklı grafiklerle, farklı verilerle konuyu farklı şekillerde ele alarak bize aktardı. Bu yayının sonuna geldik ama yarından itibaren tabii ki yayınlarımızda, diğer içeriklerimizde sizlerle buluşmaya devam edecek. 2023'ün sonuna kadar da yine böyle bu yıl nasıl geçti tadında içeriklerle sizlerle olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hepinize hoşça kalın.